Taktik Analiz programından herkese selamlar. Bu hafta sezonun belki de en dikkat çekici ve etkili takımlarından biri olan Barcelona'yı mercek altına alacağız. Katalan ekibi Hansi Flick yönetiminde nasıl bir oyun anlayışı benimsedi, hangi taktiksel değişimlere gitti ve bu değişimlerde hangi oyuncular ön plana çıktı? Tüm bu sorulara detaylı yanıtlar arayarak Flick'in oyun felsefesini analiz edeceğiz. Barcelona geçtiğimiz sezon Xavi yönetiminde istediğini bulamayarak ligi Real Madrid'in 10 puan gerisinde tamamladı. Bu hayal kırıklığının ardından takımın başına disiplinli ve dinamik futbol anlayışıyla tanınan Alman teknik adam Hans Flick getirildi. Flick'in oyun tarzı Xavi'ninkinden belirgin şekilde farklıydı ve bu nedenle kadroda bazı değişiklikler yapılması bekleniyordu. Ancak bu değişim yeni transferlerle değil, daha çok kadrodan ayrılan oyuncularla gerçekleşti. Barcelona bu sezon transfer döneminde büyük ölçüde oyuncu gönderirken yalnızca Avrupa Şampiyonası'nda öne çıkan isimlerden Dani Olmo'yu kadrosuna kattı. Öte yandan Romeu, İlkay Gündoğan, Marcos Alonso ve Sergi Roberto gibi isimlerle yollar ayrıldı. Flick ise kendi oyun felsefesini sahaya yansıtabilmek için transfer yerine altyapıdan gelen genç yeteneklere yönelmeyi tercih etti. Flick altyapıdan gelen 3 genç isme özellikle güvenerek onlara önemli süreler verdi. Bu isimler Marc Bernal, Gerard Martin ve Casado'ydu. Her biri sahada üzerine düşeni yaparken bu üçlü arasından en çok dikkat çeken isim Casado oldu. Orta sahada görev alan Casado hem topu oyuna sokma becerisiyle hem de savunmadaki etkili müdahaleleriyle takımına önemli katkılar sağladı. O yüzden Barcelona'nın oyununu anlatırken ilk önce topu oyuna sokma anlayışlarından başlamak istiyorum. Hans Flick'in Barcelona'sı özellikle oyun kurulum aşamasında önemli değişiklikler geçirdi. Flick'in en büyük fark yarattığı noktalardan biri takımın topu oyuna sokma biçimi oldu. Futbolda her takım için oyunu geriden kurmak kritik bir mesele olsa da topa sahip olma odaklı oynayan ekipler için bu süreç çok daha büyük bir anlam taşıyor. Flick'in Barcelona'sı da bu anlayışa sahip ve oyunun ilk aşamasında belirgin bir formasyon değişimi gözlemleniyor. Öncelikle takım topu geriden çıkartırken klasik bir dörtlü savunma dizilişini biraz değiştiriyorlar. Bek oyuncularını daha ileride konumlandırarak sahada farklı bir yapı oluşturuyorlar. Sağ ve sol bekler genellikle orta saha çizgisine kadar ilerleyerek rakibin önde baskı anlayışını biraz olsun hafifletiyor. Çünkü önde baskı uygulayan takım oyuncuları genel olarak bek oyuncularını takip etmeyi tercih ediyor. Bu esnada defansif orta saha rolünü üstlenen Marc Casado stoperlerin tam arasına girmese de onlara oldukça yaklaşarak bir bağlantı oyuncusu görevini üstleniyor.
Bu hareket Barcelona'nın oyun kurulumunu daha kontrollü bir hale getirmesini sağlarken aynı zamanda rakibin baskısını kırma noktasında da ekstra bir pas opsiyonu oluşturuyor. Casado'nun yanındaki diğer orta saha oyuncusu ise bu kurgu sırasında öne doğru hareketleniyor. Bu orta sahada birden fazla senaryoya kapı açan bir hamle. Bu hamle sayesinde top Casado'ya ulaştığında Barcelona ileride en az 4 seçeneğe sahip oluyor. Barcelona takımının yetenek ve pas becerisini hesaba katarsak bu bariz bir avantaj. Yani eğer top Casado'ya veya o bölgede oynayan bir diğer isim De Jong'a ulaşana kadar rakibin bir önlem alması gerekiyor. Eğer Barcelona çok zorda kalırsa ve yardıma gelen orta sahaya topu ulaştıramazsa stoperler son çare olarak topu uzun oynamayı tercih ediyor. Ayrıca rakibin baskı anlayışına göre Barcelona'nın defansif kurgu yapısı esneklik gösterebiliyor. Eğer rakip önde agresif baskı yapıyorsa Flick'in ekibi topu hızlı bir şekilde daha ileri taşımaya çalışıyor. Eğer rakip geri çekilmişse ve Barcelona'nın topa hakim olmasını kabul ediyorsa kısa paslarla boşluk yaratmayı hedefliyorlar. Bu da topa sahip olma anlayışına dayalı bir oyun felsefesi oluşturuyor. Sonuç olarak Flick'in Barcelona'sı topu oyuna sokarken hem sahada doğru bir pozisyon almaya hem de rakibin savunma zaaflarını keşfetmeye yönelik bir sistem uyguluyor. Beklerin ileri çıkması, defansif orta sahanın geriye yaklaşması ve ilerideki oyuncuların sürekli hareket halinde olması Barcelona'nın hücum gücünü arttıran temel unsurlar arasında yer alıyor. Bu sistem özellikle doğru uygulandığında rakip savunmaları zor durumda bırakıyor ve Barcelona'ya oyun üstünlüğü kazandırıyor. Hans Flick'in Barcelona'sında oyun kurulumuna dair geliştirdiği sistem sadece geriden oyun kurma aşamasında değil, hücum organizasyonlarında da büyük değişiklikler içeriyor. Daha önce bahsettiğimiz gibi Flick'in felsefesi sahada mümkün olduğunca fazla oyuncuyu ileri taşımak. Bu sistem özellikle maçta skor dengedeyken çok net bir şekilde görülebiliyor. Barcelona'nın hücum hattında en az 7 oyuncuyla yer almayı hedeflediğini söyleyebiliriz. Hatta bu oyuncuları genellikle şu şekilde sayabiliriz. Sağ kanat sağ bek, sol kanat sol bek, santrafor, 10 numara pozisyonunda oynayan oyuncu, merkez orta sahadan destek veren bir oyuncu. Eğer defansif orta saha rolünde Marc Casado yerinde Frenkie de Jong oynarsa bu sayı 8'e çıkabiliyor. Bu durum Barcelona'nın hücumda rakip savunmalara sürekli bir tehdit oluşturmasını sağlıyor. Flick'in oyun planı özellikle kanatlar üzerinden gelişiyor. Barcelona'nın sol bek oyuncusu Balde olağanüstü bir hücum yeteneğine sahip. Geleneksel bir bekten çok ikinci bir kanat oyuncusu gibi hareket ediyor. Yani hücumlarda tamamen bir kanat oyuncusu gibi konumlanıyor ve rakip savunmanın geniş bir alana yayılmasını sağlıyor.
Bu durum takımın sağ kanadında oynayan Raphinha için büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü Balde'nin sürekli çizgide konumlanması rakip defansı genişletiyor ve Raphinha'nın daha serbest bir rol oynamasını sağlıyor. Raphinha sahada sadece sağ çizgide değil, ceza sahası içinde, yay çevresinde ve hatta zaman zaman sağ kanatta oynayan Lamine Yamal'ın bulunduğu bölgelere kadar hareket edebiliyor. Bu serbestlik Raphinha'nın savunma oyuncularını sürekli zor durumda bırakmasına sebep oluyor. Sezon boyunca bu sistemin ona 13 gol ve 7 asistlik bir katkı yapma fırsatı sunduğunu da görüyoruz. Lewandowski'den sonra takımın en çok skor üreten oyuncusu Raphinha oldu. Barcelona'nın sağ kanadında ise Lamine Yamal ve Koundé ikilisi müthiş bir uyum yakaladı. Koundé hücuma çıkmayı seven bir bek oyuncusu. Flick'in oyun anlayışında sağ bek sadece savunma yapan bir oyuncu değil, aynı zamanda hücum organizasyonlarının da bir parçası. Bu nedenle Koundé Yamal ile hızlı paslarla rakip savunmaları aşmaya çalışıyor. Hücum organizasyonlarında rollerini şu şekilde değiştirebiliyorlar. Eğer Yamal top sürerek içeri yönelirse Koundé kanatta kalıyor ve rakip savunmayı genişletiyor. Eğer Yamal çizgide kalırsa bu sefer Koundé ters koşular yaparak ceza sahasına giriyor ve savunmanın dengesini bozuyor. Bu organizasyonun en güzel örneklerinden biri Getafe maçında atılan golde görüldü. Koundé bu sistem içerisinde sezon boyunca birçok kez ceza sahasına girerek gol fırsatları yakaladı. Bu Barcelona'nın sadece klasik bir kanat oyunu olmadığını, aynı zamanda bek oyuncularını da hücumun bir parçası haline getirdiğini gösteriyor. Takımın en dikkat çeken oyuncularından biri olan Lamine Yamal, Flick'in oyun sisteminde sadece yetenekleriyle değil, liderliğiyle de öne çıkıyor. 17 yaşında olmasına rağmen Flick'in Barcelona'sında en büyük sorumluluk alan isimlerden biri oldu. Yamal'ın oyununda birkaç kritik özellik dikkat çekiyor. Bunlardan biri müthiş çalım yeteneği. Savunma oyuncularına karşı birebir de etkili olması rakip savunmaların ona karşı önlem almak zorunda kalmasına neden oluyor. Fiziksel dayanıklılık, yaşına rağmen fiziksel temaslara dayanıklı ve top ayağındayken kolay kolay yere düşmüyor. Ve tabii ki en önemlisi ince düşünülmüş pasları ve etkili ortaları. Yamal sadece bireysel becerileriyle değil, oyun görüşüyle de fark yaratıyor. Özellikle dar alandaki attığı ince paslar ve etkili ortaları Barcelona'nın hücum gücünü arttırıyor. Bu sezon ligde yaptığı 11 asistle sadece Barcelona'nın değil La Liga'nın da asist lideri oldu. Yani henüz 17 yaşında olmasına rağmen ligin en fazla asist yapan oyuncusu olmayı başardı.
Flick'in sistemi Barcelona'yı hücumda daha cesur ve daha kalabalık bir takım haline getirdi. Özellikle bek oyuncularının hücuma katılması ve kanat oyuncularının serbest bir şekilde hareket etmesi takımın rakip savunmaları zor durumda bırakmasını sağladı. Sol kanatta Balde'nin kanat gibi oynaması Raphinha'ya daha fazla serbestlik kazandırdı. Sağ kanatta Yamal ve Koundé'nin hızlı paslarla organize olması hücumun akıcılığını arttırdı. Flick'in önde fazla oyuncu bulundurma stratejisi rakip savunmaların işini zorlaştırdı ve Barcelona'nın hücum gücünü daha etkili hale getirdi. Bu sistem Flick'in hücum felsefesinin bir yansıması olarak Barcelona'nın sahada sürekli bir tehdit oluşturmasını sağladı. Özellikle Yamal ve Raphinha gibi yetenekli oyuncuların bu sistem içerisinde büyük katkı vermesi Barcelona'nın Flick yönetiminde nasıl değiştiğini gözler önüne seriyor.